Değerli Kalbin Zümrüt Tepeleri yolcuları, Kalp Zamanı programına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra çok temel bir başlıkla birlikte olmuş olacağız. İnşallah tasavvuf makalesini okuyacağız. Hoca Efendi bu makalede tasavvufu tekrar tekrar derinleştirerek tanımlıyor bizim için. Biz de inşallah tasavvufun ne olduğunu ve bizim için ne ifade ettiğini anlamış olacağız bu makaleyle. Ve aslında kalbi hayatımız için ne kadar hayati bir yeri olduğunu da anlayacağız. Daha öncesinde ilk bölümlerde tasavvuf ve tarikatın arasındaki fark üzerine konuşmuştuk. Tarikat tasavvufun daha sistemleşmiş bir haliydi aslında. Yani tasavvuf yolunu takip etmekle tarikata girilmiş olmuyor. Tarikatsiz de tasavvuf yaşanmıyor gibi bir durum yok. O yüzden bizler de bunu hayatımızda kulluğumuzu derinleştirme adına öğrenmeli ve bu yolda ne kadar ilerleyebiliyorsak o kadar ilerlemeliyiz diye düşünüyorum inşallah. Hoca Efendi genel bir tanımla başlıyor. Öncelikle tasavvuf, sofi ve mutasavvıfların, yani tasavvuf ehlinin, Sofi diye de bir makale var Kalb-i Zümrüt Tepeler'in üçüncü makale. İnşallah onu da ele alırız birlikte. Sofi kime denir? O tasavvufu yaşayan kişiye deniyor aslında. Sofi ve mutasavvıfın hakka ulaşma yollarına verilen bir isimdir. Tasavvuf, hakikat yolunun nazari yanını, dervişlikte ameli cephesini ifade eder. Yani tasavvuf aslında o hakikat yolunun e, teorik yanını, nazari yanını oluşturuyor. Bunun hayata e, geçirilmesi, insanın bunu yaşamasına ise dervişlik deniyor. Ameli cephesini oluşturuyor. Ayrıca tarikatın nazari e, tarafına da, yani tarikattan bahsettik, onun e, teorik kısmına da tasavvuf ilmi deniyor. Yine ameli yanına dervişlik deniyor. Aslında bunu yani hayatımıza geçirdiğimiz zaman derviş olma yolunda ilerlemiş oluyoruz belki de inşallah. E, ilme bakan yönüyle ise buna tasavvuf deniyor. Erbab-ı hakikatten bazılarına göre tasavvuf, şimdi tanımlara başlıyoruz. Allah'ın insanı nefis ve enaniyet cihetiyle öldürmesi ve zatının nurlarıyla ayrı bir diriliğe ulaştırmasıdır. Bunu Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri fenafillah bekabillah olarak tanımlıyor. E, fenafillah Allah'ın Allah'ta fani olmak, insanın o nefis ve enaniyetiyle ölmesi, e, Allah'ın onu nefis ve enaniyet cihetiyle öldürmesi ve zatının nurlarıyla yeni bir diriliğe ulaştırması, yeni bir varlık bahşetmesi. Aslında Üstad Hazretleri'nin cismaniyetten çık, hayvaniyetten kurtul, kalp ve ruhun hayat derecelerini yüksel derken yaptığı çağrı da buraya bir çağrı. İnsanın o kendine, kendi zatına bakan yönüyle terk etmesi ve Esma-i İlahiye'ye bakan, ahirete bakan yönüne uyanması. Bunu diğer bir ifadeyle şöyle de tanımlayabiliriz. Allah'ın insanı kendi iradesiyle yok edip o irade-i hassası ve özel ihtiyarıyla, ihtiyar-ı hadiyesiyle hareket ettirmesidir. Yani aslında insanın, hani Rabbimiz bizlere bir irade bahşetmiş ve bu iradeyi biz hep E, onun yolunda kullanmaya çalışarak onu terbiye ediyoruz aslında. İçimizde nefis gibi bir mekanizma var ve nefis e, vehmi bir Rablik e, düşüncesinde kendi istediklerini yaptırmak istiyor, istemediklerinin yapılmasını istemiyor ve üzerimize bir baskı uyguluyor. Ama insanın o iradesinin hakkını vererek e, nefsinden tarafa değil de Rabbinden tarafa iradesini kullanmakla, kendi iradesini Allah'ın muradında eritmekle o Rabbinin onun hakkındaki özel muradı içerisinde iradesini eritmiş oluyor ve böylece hep onun muradı üzere hareket etmiş oluyor. Yani insanın aslında o gassalın elindeki meyyit tanımını yapıyoruz ya, bir ölü yıkayıcının elindeki bir ölü gibi kendini Allah'ın iradesine bırakması ve hep onun e, iradesiyle artık hareket etmesi anlamına geliyor tasavvuf aynı zamanda. E, bir diğer yaklaşım ise insanın her türlü kötü ahlakı gidermesi, bunu mahiyetinden çıkarması ve onları ahlak-ı aliyeye dönüştürmesi. Güzel ahlakla, yüce ahlakla e, kendini donatması ve bunu fıtratın bir derinliği haline getirmesi. Ama bu istikamette de sürekli mücahede ve mürakabede bulunması olarak tanımlıyoruz tasavvufu. Yani insanın, Hoca Efendi bunu makalenin ilerleyen yerlerinde de aslında özetleyecek, beşeriyetten çıkıp bir meleklik kazanması, Rabbinin sıfatlarıyla var olması olarak tanımlayabiliriz. Bahsettiğimiz üzere Hazreti Cüneyd'in, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin fena fillah, bekabillah şeklinde bir tanımı var tasavvufun hakkında söyledikleri. Şibli Hazretlerinin sözleri ise insanın ayar endişesine kapılmadan mahiyet ilahiyede bulunma şeklinde özetlenebilir diyor Hoca Efendi. Yani bu Allah'ın mahiyetinde bulunmak. Aslında en temel meselemiz bu. Allah'a yakın olmak, onun birlikteliğini duymak. Ve o birliktelikteyken de ayar endişesine kapılmamak. Yani ayara kim, kimdir ayar? Yar olmayan. Kimdir yar? Allah. Allah yarsa onun dışındaki herkes ayar oluyor. Ona bakmayan yüzleri itibariyle. Ama ona dönük tüm yüzlerde bize onu hatırlattığı için yine yardır diye düşünebiliriz. Ebu Muhammed Cerir'in beyanı ise her zaman kötü huylara karşı tavır almak ve ahlak haseni, yani güzel ahlakı avlamak sözleriyle özetlenebilir diyor Hoca Efendi. Burada yani üç tanımda bulunmuş olduk. E, Fena fillah beka billaha bakan yönü var. İnsanın iradesini Allah'ın iradesine rağmetmesi, onu da eritmesi meselesi var. Ve e, insanın güzel ahlakla donanması meselesi var. Bunlar hep tasavvufun içerdiği konular. Ya da yapılmış farklı tasavvuf tanımları olarak biz de burada tanımlayabiliriz. Şimdi varlıkla olan ilişkimizde nasıl bir yeri var tasavvufun? Bir de o noktadan tekrar tanımlamış olacağız tasavvufu. Evet, onu eşya ve varlığın ruhuna nüfuz etmek olarak da tanımlayabiliyoruz. Bu ne demek? Aslında varlığın perde arkasına açılmak demek. Yani bir, e, evet şu an perdelenmiş bir varlık içerisindeyiz belki de başlangıç itibariyle. Ama o perdeler üzerinde bizim Nazarımızı celbeden, çeken güzellikler var. Güzellik insanı kendine çekiyor ve içeride dahasının olduğunu da haberini veriyor. O yüzden işte merak olsun, aşk olsun, insanın bu güzelliğe olan düşkünlüğü bana çok sırlı geliyor. Bir gel çağrısı aslında insana. Perde arkasına çağrılıyor insan ve perde arkasına açıldığında ne buluyor orada? Varlığı marifet eksenli yorumlamaya başlıyor. Hadiseleri de marifet eksenli yorumlamaya başlıyor. Her şeyin onun esmalarının tecellileri olduğunu bildiği zaman esen rüzgarda, kıpraşan yapraklarda hep onu görüyor, onun isimlerini seyrediyor ve böylece bu marifette bir muhabbete netice veriyor. Ve bu sadece varlıkta değil, aynı zamanda hadiselerde de böyle. Hadiselerde biraz daha zor olabiliyor bu durum. Çünkü insanın orada iradesi işin içine girmiş oluyor. Özellikle yatay ilişkilerde e, bu hani kendini orada daha kalın bir perde olabiliyor irade olduğu için. Hani karşı taraf, arkadaşlarımız, dostlarımız ya da artık kiminle muhatap isek oradan geliyormuş gibi hissedebiliyor insan. Ama o perdenin arkasında da o mutlak irade var. E, bunu fark ettiğimiz zaman hadiseleri de marifet ekseni yorumlamaya başlıyoruz ve Allah'ın her icraatını onu rasat etmeye, onu seyretmeye bir menfez, bir pencere kabul etmiş oluyoruz. Ve böylece hayaller üstü bir müşahede ile onu seyretmekle ömrümüzü hep onu seyredebilme, temaşa edebilme peşinde geçirmiş oluyoruz. Hep onun peşinde koşuyoruz. Ee, bu hani görme meselesi ihsan şuurunda ele alınıyor bildiğiniz üzere. O Cibril hadisi şerifinde ifade edildiği gibi ihsan nedir diye sorduğunda Hazreti Cebrail, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, onu, senin onu görmen, sen onu görmesen de onun senin gördüğünün şuurunda yaşaman gibi bir cevap veriyor. O seni görüyor ya diye Hoca Efendi bunu genelde meallendiriyor. Evet, eğer hani o görme noktasındaki e, daimi bir rüyet, daimi bir temaşa e, buralarda belki başlangıç itibariyle mümkün olmasa da onun bizi gördüğünün farkındalığıyla hep iki büklüm yaşamak e, diye yorumlayanlar da olmuştur tasavvufu. Şimdi bu ayrı ayrı tariflerden sonra şöyle bir netice çıkarmak mümkün. Tasavvuf bir ölçüde beşeri sıfatlardan sıyrılıp, yani insanın işte hayvaniyet cihetine bakan, e, cismaniyet cihetine bakan o sıfatlardan sıyrılıp meleki vasıflar ve ilahi ahlaka bürünerek marifet, muhabbet ve zevk-i ruhani yörüngeli bir hayat yaşaması. Şimdi bunu kim istemez? Aslında e, hepimiz bunu istiyoruz. Yani yaratıldığımız mahiyeti inkişaf ettirmek, bizde evet alemler maddi, alemler dürülmüş bize. Beşeri yanlarımız da var, meleki yanlarımız da var. O beşeri yanlardan sıyrılıp bir metamorfoz geçirircesine e, meleki vasıflarla donanmak ve ilahi ahlaka bürünmek, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak, onun sıfatlarıyla yeni bir varlığa ermek ve bu şekilde hayatımızı hep marifet, muhabbet ve zevk-i ruhani yörüngede yaşamak.
Evet, şimdi tasavvufun esası nedir peki? Yani bu, evet, böyle bir e, şey hepimiz isteriz, böyle bir hayatı, orada derinleşmeyi. Nasıl olacak bunlar? Esası zahiren, yani insanın zahirine bakan, dışına bakan yönüyle şeriat adabına riayet ederek. Yani aslında şeriatın kuralları belli, nasıl yaşamamız gerektiği belli. O adaba riayet ederek, uyarak, çok hassas bir şekilde onu yaşamaya çalışarak, batınen de o adabın derinliklerine açılarak, onu kavrayarak, yani bir iç dış bütünlüğü sağlayarak mümkün. Bu şekilde insan hedefine hep edeple yürümüş olur ve e, inşallah varacağı yere de varmış olur. Şimdi tasavvuf Allah'ın marifetine açık bir yol. E, zaten hani işte perde arkasına açılmak dedik, hadiseleri marifet eksenli yorumlamak dedik. Bunlar hep bizi Allah'ı tanımaya, onunla e, biricik ilişkimizi derinleştirmeye götürüyor. Hoca Efendi burada şunun altını çiziyor. Evet, o marifeti Rabbani'ye açık bir yoldur ve bir ciddiyet mesleğidir. Tasavvufta laubalilik ya da şakanın yeri yoktur diyor. Nasıl olabilir ki? Bu mesleğin esası, yani tasavvufun esası çiçek kovan arası gidip gelen arılar gibi sürekli marifet nakşetmeye bakıyor. Hani o arılar sürekli çiçeklerden farklı farklı çiçeklere konup polen topluyorlar. Onları sonra kovanlara getirip orada e, bal olmaya, bal, bala dönüşmeye e, bırakıyorlar, te- teslim ediyorlar diyelim. Onu bala dönüştüren de Allah. Hani kalbimize ilm, kalbimizdeki ilmi de marifete dönüştürecek Allah. Bize düşen e, karşımıza serilmiş bu e, kainat bahçesinde çiçekleri dolaşarak oralardan onları kalbimize toplamak, bir arı gibi hep ballar balın peşinde olmak. Evet, marifet nakşetmeye bakıyor. Tasavvufun esası ağyardan kalbi temizlemeye bakıyor. Ağyara kim demiştik? Yardan gayrı olanlar. İnsan kalbini bu şekilde temizleyince aslında bir mirat mücella haline gelmeye başlıyor. Yani parlak bir ayna haline geliyor ve onu da akseden tecelliler daha daha perdesiz aksediyor ve insan yine temaşa ufkunda ümidiyle o aynadan gözünü ayırmıyor. Başka bir yanında nefsi tabii temayüllerinden alıkoymaya bakıyor. Şimdi bunlar hep böyle gerçekten e, hani tasavvufun ele aldığı konular. Bazı işte pratiğe dönüşen yönüyle, o dervişliğe bakan yönüyle hayata geçirilerek insanı buralara ulaştırdığı yerler. Nefsi tabii temayüllerinden alıkoymak. Yani nefsimizin işte o cismaniyet, hayvaniyet noktasındaki meyilleri var, istekleri var, arzuları var ve nefsi bunlardan alıkoymaya bakıyor. Bedeni ve cismani arzulara karşı olabildiğince kapanmaya, her zaman ruhaniyete açık bulunmaya. Yani aslında yüzümüzü e, nefis ve cismaniyet tarafından ötelere doğru çevirmeye bakıyor. Ve ömrümüzü de Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın çizgisinde sürdürmeye bakıyor. Aslında bunun en mükemmel örneği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O nasıl yaşadıysa öyle yaşayarak biz aslında tüm bu saydıklarımızı yapmış oluyoruz. Kulluk ufkumuzda onu takip ettiğimiz ölçüde derinleşmiş oluyoruz.
Ve burada son birkaç tanım daha var. Hakkın istekleri karşısında kendi muradatından vazgeçmek. Bunu iradesini Allah'ın iradesinde eritmek olarak tanımlamıştık. Ve Hakk'a intisabı en büyük paye bilip onun huzurunu soluklamaya dayanır. Yani bu meslekte gerçekten şakanın, labaliliğin yeri yok. Bir ciddiyet mesleği ve insanın sağlam bir niyetle yola çıkması gerekiyor. Ve insana aslında en büyük şerefi kazandırıyor. Hakka olabildiğince layık bir kul haline getirmeye insanın çabası aslında. Evet, şimdi burada Hoca Efendi tasavvufun temeli, mevzu, faydası ve e, esası ve rükünleri üzerinde duracak. Bunları tek tek ele alacak. Şimdi tasavvufun temeli nedir? Dinin esaslarına sımsıkı sarılıp emir ve yasaklarına da hassasiyetle riayet etmek. Ve bunu yaparak işte açlığa, uyanıklığa mülazemette bulunup, yani bunları hayatımıza girdirerek e, yememizde, içmemizde, uykumuzda, konuşmamızda bunları daha da darlaştırarak aslında elden geldiğince nefsin haz duyduğu şeylerden kaçınmak. Çünkü nefsi emmare her zaman kötülüğü emrediyor ve biz aslında o nefsin karşısında durarak, onun istedikleri, istediği şeyleri kısıtlayarak, onu terbiye ederek diğer tarafa doğru bir yol almış oluyoruz. Allah'a doğru bir yol almış oluyoruz. Ve hani işte tasavvuf noktasında bazen ne bileyim tasavvufun dinin dışında bir şey olduğu ya da e, insanın daha çok işte manevi lezzetler için e, gireceği bir yol olduğuna dair yorumlar duyabiliyoruz. Bunları söylemek gerçekten çok zor aslında. Çünkü tasavvufun temeli dini esasları sımsıkı sarılmaya bakıyor. İnsanın kullukta derinleşmesine bakıyor. Allah'la olan ilişkisini kuvvetlendirmesine bakıyor. Ve bunu da dediğimiz gibi açlık, uyanıklık gibi nefsin, e, nefsi zorlayacak şeyler ya da nefsin zaaflarını iyi bilip onlara karşı koyarak e, yapmış oluyoruz. Evet, tasavvufun mevzu insanın kalbi ve ruhi hayat seviyesine çıkarılması, kalbin tasfiyesi yani saflaştırılması ve latifelerin asıl mercilerine, kaynaklarına yönlendirilmesidir. Şimdi insanın kalbi ve ruhi hayat seviyesine çıkarılmasını konuşmuş olduk. O cismaniyet ve hayvaniyetten çıkarak e, çağrıldığımız yerin orası olduğunu söylemiş olduk. Kalbin saflaşması neden önemli? Hani genelde nefsin temizlenmesi, tezkiyesi kalbin de tasfiyesi olarak kullanılır. Nefis, nefsi emmare hep kötülüğü emreder demiştik. Onun temizlenmesi gerekiyor. O kötü arzulardan temizlenmesi gerekiyor. Ama kalp Rabbani bir latife, saf olan bir şey. Biz onu maalesef nefsin ve şeytanın etkileriyle aslında e, kirletmiş, pertlemiş olabiliyoruz. Kalbi bir ayna olarak düşünecek olursak onu saflaştırmalı, cilalamalıyız. Ve bu şekilde o bir e, mücella, parlak bir ayna haline geldiğinde de orada akseden tecelliler e, daha net bir şekilde görülecek, duyulacak ve insan marifet ve muhabbet noktasında da daha derinlere ilerleyebilmiş olacak. Ve tabii ki hani sadece kalbin saflaştırılması ve onun o e, hani yaratılış amacında atması değil mesele. Aynı zamanda bütün latifelerimiz için bu söz konusu. Yani mesela vicdanın dört rüknü var e, bildiğiniz üzere. İşte latife-i Rabbaniye, zihin, irade ve Diğeri neydi? His. Evet, yani bunların hepsinin kemalleri var. Mesela iradenin kemali ibadetullah, Allah'a ibadet etmek. Yani vicdanı, tam bir vicdanın inkişafı için bu dört unsuru yerine getirmemiz gerekiyor. Marifetullah'a açılmak, zihnin kemali. Hissinki ise muhabbetullah. Bunun gibi latifelerimizin kendilerine vaz edilmiş o kemallere ulaşması noktasında yol almaları olarak tanımlayabiliriz tasavvufun mevzunu. Peki tasavvufun faydası nedir? Ee, insanın meleki yanlarının inkişaf ettirilmesi. Ve o icmali ve başlangıç olarak e, içimizde bulunan imanın, hani iman ediyoruz ama o iman henüz bir tohum halinde, onun e, inkişaf etmesi ve keşfen ve zevken duyulup yaşanmasıdır. Hani tatmayan bilmez denir ya hep. Aslında oradaki bilmeye açılmak, tadarak bilmeye açılmak, bir şiirde de geçtiği üzere e, dilin bal bal demekle tatlanmaz, ağzına tat gelmez ey ihvan diyor, kamu azaları Allah diyen gelsin bu meydana. Mesela Kalbin Zümrüt Tepeleri okuyoruz, bu hakikatlerde derinleşmeye çalışıyoruz ama bunları ilmen yapıyoruz. Şimdi bunun bir de dervişlik yanı olması gerekiyor hayatımıza geçirdiğimiz yer. Ancak onları hayatımıza geçirdiğimiz zaman, hassasiyetle yaşamaya başladığımız zaman ballar balının tadına bakabilmiş olacağız. Yoksa bal bal demekle dilimiz e, hakiki manada tatlanmamış olacak. Yani gerçekten bal üzerinden düşündüğümüzde balı tatmamış bir insanın baldan bahsettiğini düşünün. E, çok gerçekten hani ne kadar bahsedebilir, ne kadar tatmış olabilir, tatmadan ne kadar anlayabilir. Aynı o şekilde de bizim bu hakikatleri tatmamız ve tattığımız zaman aslında imanı zevk etmemize varıyor. Tasavvufun faydası, tasavvuf bizi oraya götürmüş oluyor inşallah. Evet, tasavvufun esası nedir peki? Onu tekrardan ele alıyor Hoca Efendi burada. Onu şeriat üzerinden tanımlamıştık. Ama burada ibadet-i taate devamla insanın aslında o yüzeysel kulluk şuurunun derinleştirilmesine bakıyor ve derinleştirerek onu tabiatının önemli bir yanı haline getiriyor. Ve insan bu şekilde içte bir fıtrat kazanıyor ve ruhaniliği elde ediyor bu şekilde. Yani o cismaniyetten, hayvaniyetten çıkıp kalp ve ruhun hayat derecelerinde yeni bir varlığa eriyor. Bu çok geçti makalede fark ettiğiniz üzere insanın aslında o kabuk değiştirmesi, o e, metamorfozu yaşaması anlamına geliyor tasavvuf. Ve e, hani bu insanın kendine bakan yönüyle, dünyaya bakan yönüyle ise dünyanın kendisine ve bizim heveslerimize bakan fani yüzüne karşı bütün bütün kapanmayı e, esas alıyor. Ve bu e, bu şekilde insan hani bazı şeylere kapanmadan bazı şeylere açılamıyoruz. Ukbaya, yani onun ahirete bakan yüzüne ve Esma-i İlahiye bakan çehresine, yüzüne uyanmak olarak tanımlıyoruz tasavvufun esasını. Evet, şimdi tasavvufun rükünlerine gelince, yani olmazsa olmazı, onu oluşturan ana e, hususlar nelerdir diye baktığımızda Hoca Efendi burada bize bir on bir maddelik bir liste sunuyor ve bunların ilki nazari ve ameli yollarla hakiki tevhide ulaşmak. Yani asıl mesele bu, hakiki tevhide ulaşmak. Allah'ın birliğini en e, en detayda da, en genelde de hissetmek ve bunu nazari ve ameli yollarla yapmak. Hani başta demiştik ya, nazari yönüne bakan hakikat yolunun nazari yanına tasavvuf diyorduk. Ameli yönüne ise dervişlik diyorduk. Bu ikisiyle hakiki tevhide ulaşmak. İkincisi Hazreti Kelam'ı dinleyip anlamanın yanında, yani Kur'an-ı Kerim'i dinleyip anlamanın yanında Hazreti Kudret ve İrade'nin emirlerini de okuyup temaşa etmek, yani kainat kitabını da okumak. Zaten takvanın iki buğdu olarak da bu tanımlanıyor. Yani insan hem şer'i kurallara uyarken hem de tekvini yaratılış kurallarına uyması gerekiyor ki tam bir takva sahibi olsun. Burada da Rabbimizin hem kelamına bakan yönüyle ona muhatap olma hem de kudret ve iradesine bakan yönüyle ona tam bir muhataplık e, meselesi var. Evet, üç, hak sevgisiyle dolup taşmak. Tabii ki şimdi hani marifet dedik, marifeti Rabbaniye yoludur dedik tasavvuf için. Bu bizi Allah sevgisine götürüyor. Hak sevgisiyle dolup taşırıyor insanı ve ondan ötürü de, yani onu sevmekliğimizden ötürü de bütün kainata kardeşlik beşiği, Mehdi uhuvvet, yani kardeşlik beşiği nazarıyla bakıyoruz. Hepimizi, bütün bir varlığı kendimize kardeş görüyoruz. Hani bu noktada Üstad Hazretleri'nin varlığa olan hürmetini tekrar hatırlayabiliriz. Gerçekten e, hani canlıları bırakın, cansız eşyayla dahi kurduğu ilişki bir kardeşlik, bir yakınlık ilişkisi oluyor. Ve insanı vahşetten, yani o yalnızlıktan, e, o yabancılık hissinden kurtararak bütün bir kainatı bir üns, yakınlık mescidi haline getiriyor. Evet ve bu şekilde bakınca her şeyle güzel bir ilişkide bulunuyor. Hüsnü muaşerette bulunuyor. E, bu hatta insanlarla olan ilişkisine de nereye varıyor? İnsanı İsar'a taşıyor. Bu da dördüncü madde. Her zaman İsar ruhuyla hareket etmek. Yani insanın başkalarının e, nefsini kendi nefsine tercih etmesi. Bunun çok güzel örnekleri var. İsar makalesi de var Kalbin Zümrüt Tepelerinde. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsar'ın kemalini e, bize sergiliyor. Miraç'ta bildiğiniz üzere orada Rabbimizle muvacehe-i tame halindeyken, yani tam bir muvacehe halindeyken, orada Rabbimizin cemalini seyrederken dahi ümmetini diliyor, ümmetinin de oraya ulaşmasını istiyor ve oradan dönerek ümmetini de oraya çağırıyor. Bu e, İsar'ın zirvesi ve aslında hani tüm o makaleler içerisinde dolaştığımızda fark ediyoruz ki o kavramların kemalini hep Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temsil ediyor. Aslında hani tasavvufta o noktada hani sünneti hayata geçirmek, sünneti kemaliyle yaşamak oluyor. Evet, elden geldiğince başkalarının nefsine tercih etmek dördüncü maddemiz. Beşinci maddemiz Allah'ın muradını kendi muradımızın önünde tutarak ömrümüzü hep fena fillah, bekabillah zirvelerinde sürdürmeye çalışmak. Bunu makalenin başlarında ele almıştık. O irademizi onun irade, iradesinde eritmeye, onun isteklerini, muradını kendi muradımızın ve isteklerimizin önüne koymaya. Ve bu insanın fena fillah ve bekabillah'a inşallah taşıyor ve insan oralarda e, ömrünü oralarda sürdürmeye çalışıyor. Altı, aşk-ı vecd ve cezb-i incizabı açık bulunmak. Aslında burada sanıyorum e, altı çizilen mesele bu yolun sürpriz lütuflarını da açık bulunmak. Ve çünkü insanın Allah Allah'ın insana sürpriz bir teveccühü, e, kalbindeki o bulmuşluk hissiyle onu e, zevke gark etmesi, yani cezbeye bir tık daha belki aşina olabiliriz. Allah'ın kulunu kendine çekmesi. Hani kulun iradesinin dışında Allah'ın meccanen kulu kendine çekmesi ve tasavvufun esaslarından birisi de bunlara açık olmak, açık bulunmak. Yedi. Simalarda sineleri duyup anlamak ve hadiselerin çehresinde ilahi esrarı okumak. Yani hani simalara baktığımızda bu bir yakınımızın siması olsun, yüzü olsun, varlığın yüzü olsun, dünyanın yüzü olsun, baktığımızda onun batınındaki, sinesindekini duyup anlamak. Yani perdelerin arkasına açılmak. Ve hadiselerin de aynı şekilde yüzlerinde, çehrelerinde Allah'ın sırlarını okumak. Evet, sekiz çok tatlı bir madde. Tasavvufun rükünlerinden manevi sefer niyetli ve hicret mülahazalı uhrevilikleri çağrıştıracak yerlere seferler düzenlemek. Yani aslında yolda olmak. Ve bu hani hem e, maddeten, bedenen yaptığımız bir yolculuk ama onu asıl e, burada hani sekizinci madde olarak karşımıza çıkartan şey ondaki niyet. Yani insanı uhrevilere açacak, uhrevilere çağıracak, çağrıştıracak yerlere e, seferler düzenlemek, manevi bir sefere çıkmak. Bu noktada insanın bedeni kalbine tabii ki eşlik edebilir. Mesela hacca gitmeyi düşünün. Çok büyük bir yolculuk yani. Hicretleri düşünün. Onlar da çok büyük yolculuklar. Niyetle derinleşen yolculuklar. Evet, dokuz. Meşru dairede zevk ve lezzetlerle yetinip gayrimeşru daireye adım atmama mevzunda kararlı olmak. Hani bu yol ciddiyet yoludur demiştik ya. Meşru dairede zevkler insana yeterli zaten. Üstadımız da diyor helal daire keyfe kafidir diyor bize. Yani gayrimeşru daireye adım atmama mevzunda kararlı olmamız gerekiyor. Evet, on. Tuli emel ve onun kaynağı olan tevehhüm ebediyete karşı sürekli mücadele ve mücahede içinde bulunmak. Yani insanın e, bitimsiz arzuları, o hiç ölmeyecekmiş gibi yaşama vehminden kaynaklanan, yaşama düşüncesinden kaynaklanan o hayatın e, dünyaya bakan yönüyle uzayan o uzun emelleri, arzuları ve bunlarla bizim e, savaşmamız. Ahirete yönelik yaşamak. Yani hiç ölmeyecekmiş gibi yaşama düşüncesine karşı insanın bir cehd içinde, mücahede içinde bulunması. Evet, on bir e, çok önemli bir madde. Diyor ki Hoca Efendi, dine hizmet ve bütün insanlığı hakka ulaştırma yolunda bile olsa. Yani dine hizmet ediyorsunuz, bütün insanlığı hakka ulaştırma yolunda bile olsanız, kurtuluşun yakin, ihlas ve rıza yolundan geçtiğini bir an dahi hatırdan çıkarmamaktır. Yani bazen insan kendini hani Allah yolunda koştuğunu düşünürken içine bakan yönüyle eksiklikleri olduğunu fark ediyor. O yüzden gerçekten hiç hatırımızdan çıkarmamamız gereken şey, hiç aklımızdan çıkarmamamız gereken şey, bu yolda olsak bile, dine hizmet ve bütün insanlığı hakka ulaştırma yolunda bile olsak, kurtuluşumuz yakin, ihlas ve rıza yolundan geçiyor. Hani Üstad Hazretleri de İhlas Risalesi'nde bize bahsediyor ya, o e, işte bir katre ihlaslı amel binlerce, binler batman ihlassız amele tercih edilir.
Mesele hani çokluğu ya da azlığından ziyade onun ne kadar ihlaslı olduğu, onun ne kadar rızaya muvafık olduğu. O yüzden e, bunu hiç hatırımızdan çıkarmamız gerekiyor. E, bitiriyor Hoca Efendi makaleye, çok az kaldı. Bu hususlara şunları da ilave edebiliriz diyor. Zahir ve batın ilimlerle donanma ve bir kamil insanın rehberliğine sığınma. Bu son iki husus, yani insanın hem zahire bakan, yani işte mesela fenni ilimler olabilir ya da insanın işte hani şer'i ilimler olabilir diye düşünüyorum. O şeriata dair olan meseleler daha çok zahiri ele alan ilim dalları. Bir de batın, yani insanın iç derinliklerine dair olan ilimler. Hani tasavvuf belki bu noktada yine o ilimlerden biri de sayılabilir. Bunlarla donanma ve bir kamil insanın rehberliğine sığınma. Bu son iki husus Nakşiler arasında ayrı bir önem arz eder diyor Hoca Efendi. Ve makaleyi aslında Kalbin Zümrüt Tepelerinde hangi kavramları ele alacağı ile bitirmiş oluyor. Burada tasavvuf deyip tasavvuf düşünüp tasavvufu yazarken dervişlik ruhunun icmali manasını içeren, özetini, özünü içeren ve ahlak, edep, zühd kitaplarının esası sayılan, hatta burası çok önemli, bir manada kalplerin hakikati Ahmediye ile iltika, yani kavuşma noktası kabul edilen, yani Efendimizin e, kulluğuna bakan hakikatiyle kavuşma noktası kabul edilen seyr-i sülûk-ü ruhaninin işaret kristalleri, bu yolculuğumuzun, manevi yolculuğumuzun işaret kristalleri diyebileceğimiz aşağıdaki hususlara temas etmeden geçemeyeceğiz diyor. Ve burada onları sıralayacak. Şimdi Hoca Efendi bu hususların başında ne var? Benim gözlerim uyur ama kalbim uyanıktır beyanıyla irtibatlandıracağımız ve insanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanırlar beyanına esas oluşturan, esas teşkil eden yakaza gelir. Ya aslında mesele yakaza ile başlıyor, uyanıklık ile başlıyor. Ya da uyanmaya olan gayretimiz ile başlıyor. Sonra da onu neler takip ediyor? Burada Hoca Efendi gerçekten bir on satır <laughs> şey, kavramları sıralıyor. Dua olarak inşallah sizler de okuyabilirsiniz. Sonra da onu tevbe, inabe, muhasebe, tefekkür, firar, itisam, halvet, uzlet, hal, kalp, hüzün, havf, reca gibi kavramlar takip ediyor. Bu kavramların şu ilk saydıklarımın bir kısmını biz Kalp Zamanı'nın ilk bölümlerinde ele almıştık. İnşallah diğer makaleleri de ele almaya devam edeceğiz. Evet, her şeyin doğrusunu yalnız Allah Celle Celaluhu bilir ve doğru yola hidayet etmek de ona mahsustur diyerek Hoca Efendi makaleyi bitiriyor. Biz de inşallah o duayla bitirelim. Rabbim bizlere de doğruyu bildirsin, hakikati açsın bizleri ve bizleri doğru yola hidayet etsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.